Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, daha önceki videolarıma bakmışsanız eğer benim kalem, kitap ve defter aşığı bir insan olduğumu tahmin edersiniz, görürsünüz. Çok seviyorum, severek alıyorum, severek okuyorum. Yani hobi gibi düşünün. Yani her insanın tabii ki ilgi alanları farklı olabilir. Benim ilgi alanlarım da bunlar arkadaşlar. Neyse, çok fazla uzatmadan direkt konuma geçeyim. Arkadaşlar, o kadar güzel bir yerden hediye geldi ki bu hediyeler bana Afganistan'dan geldi. Benim için anlamı çok büyük, çok özel ve çok önemli. Bu kalemlere sabırsızlıkla beklemiştim. Biliyorsunuz ki çok uzak bir yerden geldi. Ve sizlerle birlikte ben de detaylı bir şekilde bu videoda inceleme alanı bulacağım şu anda. Hemen göstereyim arkadaşlar. Çok fazla uzatmayalım. Şöyle göstereyim. Bu kalemi şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Burada Farsça yazıyor. Farsça benim ismim yazıyor. Bildiğiniz tükenmez kalem. Şöyle şurasında taşları var. Şöyle göstereyim. Hemen yazalım. Bildiğimiz tükenmez kalemlerden. Şu şekilde arkadaşlar. Ama ben gerçekten tasarımı çok hoşuma gitti. Bunun üzerine Farsça yazıyorlarmış bu şekilde. Hediye geldi biliyorsunuz. Şu şekilde taşları var. Bu kalemim bu şekilde arkadaşlar. Gayet şık. Bunu günlük hayatımda kullanabilirim. Ve daha sonra poşeti açtığım zaman şöyle bir kalemle karşınızdayım. Bu kalemin de şöyle bir özelliği varmış. Yazılıyormuş ve şu arkada gördüğünüz şu beyaz kısımla da siliniyormuş. Ben burada görmedim. Bilmiyorum yani böyle bir kalem var mı? Ucu da arkadaşlar şöyle ince bir uç. Yani buranın jel kalemlerine benziyor biraz ama şöyle göstereyim. Biraz ince yazıyor diğer kaleme göre. Şu şekilde yazdığım yeri görüyorsunuz. Hemen arkasıyla da sileceğim. Evet, böyle bir özelliği varmış ama burada var mı dediğim gibi bilmiyorum. Görmedim. Böyle bir kalemim de benim yok. Şöyle sildi, birazcık kaldı ama arkadaşlar sildi gördüğünüz gibi. Şöyle bastırıyorum. Birazcık sildi, evet. Yine orada izi kaldı ama sildi. Bunun da böyle bir özelliği varmış. Şu şekilde göstereyim. Bu da böyle arkadaşlar. Şimdi diğer kalemlerime geçiyorum. Evet. Şu şekilde göstereyim. Birisi lacivert, birisi de siyah. Bunlar dolma kalemmiş arkadaşlar. Tabii şöyle göstereyim size. Biliyorsunuz ben dolma kalemi çok seviyorum.
Evet arkadaşlar, bunlar da dolma kalemlerim. Gerçekten dış tasarımını görüyorsunuz ki çok güzel. Birisi, hemen şöyle göstereyim yazımını. Evet arkadaşlar, biraz bir yazmadı gibi oldu. Ben denedim, yazdı. Şu şekilde tekrar bir yazmak istiyorum. Yazımı çok güzel. Şu şekilde yazdım. Siyah yazı gördüğünüz gibi. Kalemi tekrar göstereyim. Bir de şunu denemek istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi gayet de güzel yazdı ve dış tasarımı da benim gerçekten çok ama çok hoşuma gitti. Bu kalemlerim de böyle arkadaşlar. Bir de bunlara şu şekilde mürekkepleri var. Mürekkepleri de hediye olarak geldi. Sizlere onu da göstermek istiyorum. Şu şekilde bir mavi bir de siyah mürekkebi geldi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Biliyorsunuz. Evet, mürekkeplerim de bu şekilde. Dolma kalemlerim de bu şekilde arkadaşlar. Evet, şimdi sakın bana <laughs> çocuk musun demeyin. Gayet ne yapayım yani, kalemlerin her şekli benim hoşuma gidiyor. Şöyle göstereyim. Böyle bir kalem geldi. Keçeli kalem yanılmıyorsam. Şöyle göstereyim arkadaşlar ucunu. Denemek istiyorum. Nasıl? Evet, bildiğiniz keçeli kalem. Şöyle yazdım. Gayet de yumuşak ve güzel yazıyor. Şöyle gösterebilirim ki şurası da açılıyor. Buradan da galiba böyle evet baskı yapıyor. Şu an balık resmini yaptı. Böyle defterlerin kenarlarını süslemek için de bence gayet güzel. Tekrar başka bir renk göstermek istiyorum. Bakalım bunda nasıl bir baskı var. Güzel yazıyor arkadaşlar. Keçeli kalem. Bildiğiniz. Ben size şimdilik öyle birkaç tanesini göstermek istiyorum. Biliyorsunuz şöyle. Evet, bu da bir şemsiye gibi, evet, bir resim yaptı. Arkadaşlar bunun arkasında şöyle baskıları var. Şurasında. Burada da defterlerin kenarlarını süslemek için kullanabilirim. Bu kalemler de böyle arkadaşlar. Evet, son olarak bir kutu kalemim daha var. Onları da size göstermek istiyorum. Şöyle bir kalem. Bayağı da büyük. 18 tane kalem var arkadaşlar. Bu da tabii burası Çince mi yazıyor? Evet, Çince yazıyormuş.
Yani brush pen dedikleri arkadaşlar çift taraflı. Hemen şöyle göstereyim birkaç tanesini sizlere. Şöyle gösteriyorum. Dış tasarımı beyaz gördüğünüz gibi kalemlerin. Bu buradaki herhalde brush marker kalemler diyor ama herhalde öyle o kalem olması lazım. Hemen bir deneyelim. Kapakları çok sık arkadaşlar. Açmakta zorlanıyorum. Bir ucu böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi, bir ucu da böyle kesik kesik uç. Hemen deneyelim. Çok güzel bence yazımı. Bunun da çok rahat, sert değil. Yani böyle bir sert bir ses çıkmıyor yazarken. Bir tarafıyla bu şekilde yazdım. Bir tarafıyla da bu şekilde yazdım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tarafı kesik uç. Ben bu kalemlerden daha önce hiç ama hiç kullanmamıştım. Daha doğrusu almamıştım. Ama hoşuma da gitti yani, gitmedi değil. Başka renklerini de göstermek istiyorum. Şöyle birkaç tane daha renk göstermek istiyorum ama kapaklar o kadar sert ki açmakta zorlandım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi biri kesik biri düz. Hemen tekrar deneyelim. Ama gerçekten yazımı çok hoşuma gitti. Bunu da ben keçeli olarak kullanabilirim. Ya da şöyle ki kaligrafi çalışmalarına başlamayı düşünüyorum. Orada da kullanabilirim diye düşündüm. Güzel yazı çalışmaları. Tabii şu uçla nasıl yazıldığı konusunda bir fikrim yok açıkçası. Kesik uç. Şöyle. Evet arkadaşlar, bu kalemlerim de bu şekilde 18 tane rengi var. Bunu da keyifle kullanacağımı düşünüyorum. Sizlere o kadar hani benim için önemli olan şeyleri gösterdim ki, yani kalemlerimi gösterdim ki çok mutluyum. Şu şekilde göstereyim. Kalemlerimi katayım. Kutusu çok sert, kapakları da çok sert. Şöyle kapatalım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda sizlere bana gelmiş olan hediyeler, yani benim için çok özel bir hediyelerden bahsettim. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Beğenirseniz tabii beni çok mutlu edersiniz. Başka bir videoda inşallah görüşebilmek ümidiyle kendinize çok ama çok iyi bakın.